Herkese iyi günler çocuklar. Ufka Yolculuk 10 İlkokul kategorisi kitabımız Elma Dersem Düşün 4. bölümümüz Hikmet'in Peşindeyiz. Bu bölümle ilgili sorular hazırladım. Birlikte bunları çözelim. Birinci soru. Faruk bazen anneannesinin "Ya Rabbi bizi hikmetinden ayırma, doğruyu yanlışı göster, senin gücün her şeye yeter" dediğini duyuyordu. Faruk anneannesinden bu sözleri ne zaman duyuyordu? A. Yemek yemeden önce. B. Uyumadan önce. C. Dışarı çıkacağı zaman. D. Namaz kıldıktan sonra. Faruk anneannesinden bu sözleri namaz kıldıktan sonra duyuyordu. Cevabımız D olacak. İkinci soru. Faruk anneannesinin bazı davranışlarını sırlarla dolu gibi görmüştü. Aşağıdakilerden hangisi bu davranışlardan biri değildir? A. Ellerini gökyüzüne açıp dualar etmesi. B. Eve girerken besmele çekip selam vermesi. C. Namaz kıldıktan sonra başka bir dünyaya dalması. D. Allah'ın hikmetinden ayrılmak istememesi. Burada bu davranışlardan olmayan sorulmuş. Cevabımız B şıkkı olacak. Eve girerken besmele çekip selam vermesi bu kitabımızda anlatılmamış. Üçüncü soru. Faruk neden evde esrarengiz şeyler olduğunu düşünüyordu? A. Anneannesi duasında beni hikmetten ayırma diye yalvardığı için. B. Evlerine tanımadığı insanlar gelip gittiği için. C. Anneannesi her gün namaz kıldığı için. D. Evde yalnızken sesler duyduğu için. Faruk anneannesinden dualarında beni hikmetinden ayırma diye yalvardığını duyduğu için evde esrarengiz şeyler olduğunu düşünüyormuş. Cevabımız A olacak. Dördüncü soru. Faruk anneannesinin görünmez bir arkadaşı olduğunu düşünüyordu. Bu kişinin adı neydi? A. Fikret, B. Hikmet, C. Samet, D. İsmet. Faruk anneannesinin görünmez arkadaşının adının Hikmet olduğunu düşünüyordu. Cevabımız B olacak. Beşinci sorumuza geldik. Faruk'un anneannesinin Hikmet diye birinden söz ettiğini duymuştu. Böyle bir akrabaları yoktu. Bu durumu Arife'ye anlattı. Bu durum üzerine ne yapmaya karar verdiler? A. İnternetten araştırma yapmaya. B. Annelerine durumu anlatmaya. C. Kütüphanede araştırma yapmaya. D. Faruk'un anneannesine bu durumu sormaya. Faruk ve Arife bu durum üzerine kütüphaneye gidip araştırma yapmaya karar vermişler. Cevabımız C olacak. Altıncı soru. Faruk anneannesinden namaz kıldıktan sonra Allah'ın hikmetinden ayrılmak istemediğini duyuyor ve anneannesinin ellerini havaya açtığını görüyordu. Bunun üzerine Arife ile kütüphaneye araştırma yapmaya gitmeye karar verdiler.
Faruk kütüphane memuruna ne söylemiştir? A. Ders çalışmaya geldiklerini. B. Bir arkadaşlarına bakıp çıkacaklarını. C. Sırlarla ilgili kitapları nerede bulabileceklerini. D. Anneannesinin görünmez bir arkadaş olduğunu düşündüklerini. Cevabımız D şıkkı olacak. Faruk anneannesinin görünmez bir arkadaşın olduğunu düşünüyormuş. Yedinci soru. <clears throat> Anneannesinin görünmez bir arkadaş olduğunu düşünen Faruk, Arife ile birlikte kütüphanede araştırma yapmaya karar verir. Kütüphanede hangi kitabı alarak araştırma yaparlar? A. Deyimler Sözlüğü. B. Terimler Sözlüğü. C. Atasözleri Sözlüğü. D. Yabancı Diller Sözlüğü. Arife ve Faruk Terimler Sözlüğü'nü alarak araştırma yapmışlar. Cevabımız B olacak. 8. soru. Faruk ve Arife kütüphaneye Hikmet'in ne demek olduğunu araştırmaya gitmişlerdi. Heyecanla H harfine gelmişler ve Hikmet'in anlamını okumaya başlamışlardır. Aşağıda verilenlerden hangisi Hikmet'in anlamlarından biri değildir? Hikmet'in anlamından olmayanı bulalım. A. Sırların ve gerçeklerin bilgisi. B. Varlıkların varoluş amaçlarının kavranması. C. İnsanlar ile diğer canlılar arasındaki farklar. D. Olayların sebepleri ve sonuçları arasındaki ilişkilerin keşfedilmesi. A, B ve D'de verilenler hikmetin anlamlarını açıklıyor. Cevabımız C olacak. 9. soru. Kütüphanede çalışan Hikmet amca ve Arife'nin babası Veysel Bey tanışıyorlardı. Veysel Bey Hikmet amca ile çocukların tanıştığını öğrenince şaşırmış ve ne zaman tanıştıklarını sormuştur. Hikmet amca Veysel Bey'e nasıl cevap vermiştir? A. Tesadüfen dün tanıştık. Kütüphaneye beni aramaya gelmişler. B. Okulda kitap tanıtımında tanıştık. C. Parkta kitap okurken tanıştık. D. Kütüphanede çalışan arkadaşım sayesinde tanıştık. Burada da cevabımız A şıkkı olacak. 10. soru. Arife'nin babası Veysel Bey ve Hikmet amca Faruk ve Arife ile buluşunca onlarla oturup konuşmak istemişti. Hikmet amca Faruk'a anneannenin bazı sırları olduğunu size düşündüren nedir diye sormuştu. Faruk da Hikmet amcaya anneannesinden duyduğu sözleri söylemişti. Faruk Hikmet amcaya nasıl cevap vermiştir? A. Allah'ım beni koru. B. Bizi iyi insanlarla karşılaştır, bize doğru yolu göster. C. Bizi hikmetinden ayırma, doğruyu yanlışı göster, senin gücün her şeye yeter. D. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet. Evet, Faruk'un anneannesinden duyduğu sözler C şıkkında verilmiş. Cevabımız C olacak.
11. soru. Faruk'un anneannesi günün belli saatlerinde beni hikmetinden ayırma, doğruyu yanlışı göster, senin gücün her şeye yeter diye mırıldanıyordu. Bu vakitler ne zamandı? A. Yemek vakitleri. <clears throat> B. Uyku vakitleri. C. Gezme vakitleri. D. Namaz vakitleri. Bu vakitler namaz vakitleriydi. Cevabımız D olacak. 12. soru. Hikmet amca dünyanın en akıllı insanları bu kelimenin anlamlarını çözmek için ömürleri boyunca çalışmıştır demişti. Anlamını çözmeye çalıştıkları bu konu nedir? A. Sır, B. Hikmet, C. Sual, D. Varlık. Bu kelimenin hikmettir. Cevabımız B olacak. 13. soru. Hikmet amca Faruk ile Arife'ye hikmetin anlamını açıklamaya başlamıştır. Hikmet amca onlara aşağıdakilerden hangisini söylememiştir? Burada söylenmeyen isteniyor. A. Hafızası çok geniştir. B. Zaman içinde çok farklı anlamlarda kullanılmıştır. C. Dünyanın en akıllı insanları bu kelimenin anlamlarını çözmek için ömürleri boyunca çalışmıştır. D. Bu kelime çok gençtir. Hikmet amcanın açıklamasını kullanmadığı kelime D şıkkında verilmiş. Bu kelime çok genç değil, çok yaşlıdır olacaktı. 14. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yaratılan canlı cansız her varlık, hatta her olay birbiriyle ilişkilidir. B. İnsanlar olaylar arasındaki ilişkileri, sebeplerle sonuçlar arasındaki bağlantıları daima fark ederler. C. Hayatta Allah'ın yarattığı kusursuz bir düzen vardır. D. Hikmet Allah'ın sıfatlarından biridir. Cevabımız B şıkkı olacak. 15. soru. Allah'ın sıfatlarından biri olan hikmetin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Her şeyi kusursuz şekilde yaratan. B. Yarattığı hiçbir kula ihtiyaç duymayan. C. Her şeyi işiten ve her şeyi bilen. D. Başlangıcı olmayan. Hikmetin anlamı her şeyi kusursuz şekilde yaratan demektir. Cevabımız A olacak. 16. soru. Önce soruyu okuyalım. Allahu Teala her şeyi kusursuz şekilde yaratmıştır. Faruk ile Hikmet amca sohbet ederken bu konu üzerinde konuşmuşlardı. Hikmet amca bu konu ile ilgili kitabımızda yukarıdakilerden hangisini veya hangilerini örnek olarak göstermiştir? 1. Örümceğin ağ örmesi. 2. Balıkların suda yaşaması. 3. Arıların bal yapması. 4. İpek böceklerinin ipek üretmesi. Hikmet amca örnek olarak kitabımızda örümceğin ağ örmesi ve arıların bal yapmasını örnek olarak göstermişti. 1 ve 3 olacak. Cevabımız C şıkkı.
17. soru. Büyük filozoflardan biri hikmetin doğruyu yanlıştan ayırma gücü olduğunu söylemiştir. Bu filozof kimdir? A. Platon, B. Confucius, C. Descartes, D. Sokrates. Bunu söyleyen büyük filozof Descartes'tir. Cevabımız C. 18. soru. Hikmet nokta nokta yitik malıdır. Onu nerede bulsa almalıdır. Peygamberimizin yukarıdaki sözünde boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. İnsanın, B. Canlıların, C. Münafığın, D. Müminin. Bu hadisimiz şöyle olacak. Hikmet müminin yitik malıdır. Onu nerede bulsa almalıdır. Cevabımız D şıkkı olacak. 19. soru. Kainattaki her şeyin bir yaratılış sebebi vardır. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de bununla ilgili ayetler bulunmaktadır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu durumda ilgilidir? A. Biz yeri, göğü ve ikisinin arasındakileri boşu boşuna yaratmadık. B. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. C. Şüphesiz ki biz dönüp dolaşıp Rabbimize varacağız. D. İşlerin sonu ancak Allah'a varır. Kitabımızda bu durumla ilgili olarak verilen ayet A şıkkında verilmiş. 20. ve bu bölümün son sorusu. Faruk hikmet kelimesini öğrendikten sonra ne yapmak istemiştir? A. Anneannesine gidip sarılmak. B. Seccadeye oturup Allah'tan hikmeti istemek. C. Herkese hikmetin anlamını anlatmak. D. Hikmet hakkında kompozisyon yazmak. Faruk hikmet kelimesinin anlamını öğrendikten sonra seccadeye oturup Allah'tan hikmeti istemek, bunu istemiştir. Cevabımız B olacak. Burada sorularımızın cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.